Biraz sonra anlatacaklarım belgelere dayanmaktadır. Yani o tarihe girdiğiniz takdirde yerel gazeteler, özellikle Sinop'taki yerel gazetelere ulaşabilirsiniz. Oradaki yazılara ulaşabilirsiniz. Tabii ki bir de bunun ikinci ayağı var. O da Amerika'daki Florida'da Atlantik Okyanusu'na sıfır noktasında bulunan Cape Canaveral üssüne ait bir sır. İkisini de bugün birleştirerek anlatacağım. Çünkü Sinop'un ne kadar önemli olduğunu, Sinop'ta neden gizli askeri deneylerimizin yapıldığını da buradan çıkartabilirsiniz. Ama bu konu tabii ki bambaşka bir mecrada anlatacağım size. Çünkü bunların hepsi kelimesi kelimesine yaşandı. Tarihler 19 Ağustos 1991'i gösterirken Sinop'ta garip bir uğultu, daha doğrusu tuhaf bir sinyal duyuldu. Ama bu nasıl bir şey? Kulakları hani bir şekilde ne diyelim ince bir ses, daha sonra gittikçe kalınlaşan, kulaklarda uğuldamaya yol açan, özellikle Sinop'un dışında Amerikan üssüne yakın bölgelerde inanılmaz derecede insanları rahatsız eden bir frekans çalışması başladı. Bunun ne olduğunu kimse anlayamadı. Tabii ki sivil insanların bunu anlama şansları yok. Dolayısıyla köylüler ne olduğunu anlayamadan ses kesildi. İşte asıl felaket o zaman başladı. Çünkü 20.000 Hertz'in üzerine çıkartılan Amerika Birleşik Devletleri dinleme üssündeki deney 20.000 Hertz'in üzerine çıkartılarak bir frekans çalışmasıydı, ses çalışması. Bir anda arılar ölmeye başladı. Sabah erkenden kalkan arıcılar, ki sabahın erken saatlerinde bu deney başladı ve garip biçimde arıları öldürmeye yönelik bir deney oldu. Daha sonra ortaya çıktı. Her ne kadar bunun diplomatik skandala yol açmadan kapatıldığını söylemek durumundayım. İşte burada Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye üzerindeki o dönemki etkisini de görmekteyiz. Olaya geçelim. 19 Ağustos 1991 sabahı orada uyanan arıcılar, özellikle köylüler erkenden kalktıkları için kovanlarına bakmaya gittiler. Dediğim gibi, biraz önce anlattığım gibi inanılmaz bir ses, kulakları uğulduyor, başları dönenler oldu ve bir süre sonra kesildi. Kesildikten sonra her şey normale döndüğünü sanırken arıcılar bir anda etrafta uçuşan arıların birbirlerine saldırmaya başladıklarını ve durup dururken uçtukları yerden yeryüzüne doğru ölü olarak, bakın havada ölerek yere ölü olarak düştüklerini görmeye başladılar. Ancak bu sadece birkaç kovana has bir durum değildi.
O kadar seri olarak bütün Sinop'u kapladı ki Sinop'ta ne kadar arı varsa o dönem hepsi öldü. Hepsi öldü. Bir anlam veremediler arıcılar çünkü hepsi bağımsız, birbirinden ayrı ayrı çalıştıkları için sadece kendi kovanlarına olan oldu diye düşündüler. Ancak daha sonra işte İl Tarım Müdürlüğü'ne başvurduklarında öğrendiler ki milyonlarca arı, o çevrede yaşayan ne kadar arı varsa hepsi ölmüştü. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri dinleme üssünde, Sinop'taki dinleme üssünde Rusya'ya karşı kurulmuştu o üs. Orada korkunç bir frekans deneyi yapılmıştı. Ve bu durum Türk askeri dinleme üssü tarafından tespit edilmiş ve dönemin Cumhurbaşkanı ve Genelkurmay Başkanlığı'na ve Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a bildirilmişti acil ivedi koduyla. Buna rağmen Türkiye Cumhuriyeti hem Amerikan elçiliğini aynı zamanda da Amerika bizzat aranarak Cumhurbaşkanı tarafından bu deneyin durdurulması istendi. Ancak deney öğlene kadar devam etti. Amerika Birleşik Devletleri bu deneyi durdurmadı. Öğlen saatlerinde deney durdu. Sinyaller normale gelince oradaki asker üssümüzde genelkurmaya sinyaller normal haline dönüştü şeklinde bir rapor verdi. <clears throat> Bir skandal patlamıştı. Bu patlayan skandal nedeniyle ki dönemin Turgut Özal'ın Amerika ile arasının iyi olduğu bilinir. Amerika'nın desteklediği bir kişilikti. Buna rağmen protesto çekmek zorunda kaldı Turgut Özal. Türk devleti adına Türk devleti bir protesto notası verdi ve oradaki Amerikan üssünün taşınmasını, daha doğrusu boşaltılmasını istedi. Evet, Amerikalılar daha sonra o üssü boşalttılar. Ancak yapılan deneyin izleri 10 yıllardır hala silinemedi. Hala arıcılık Sinop'ta can bulamadı. Peki insanlar üzerindeki etkisi neydi? İşte bu bir bilinmeyen. Evet, o dönem bir teftiş kurulu hazırlandı. O tarafa gitti müfettişler, araştırmalar yapıldı. İnsanların beyni üzerinde, beyin yapıları üzerinde ya da vücut fonksiyonlarında ne gibi bir etki uyandırdığı konusunda bir araştırma yapıldı. Ancak o araştırma hiç açıklanmadı. Yani dosya bir şekilde kapatılmış oldu. Diplomatik skandal da bir şekilde ne olduğu bilinmeden kapatıldı. Amerika hiçbir açıklama yapmadı. Amerikan üssü hiçbir açıklama yapmadı. Ancak sonradan öğreniyoruz ki bazı askeri yetkililerden Amerika Birleşik Devletleri ölümcül bir frekans silahını denemişti. Kitleleri yok etmek amacıyla üretilen, daha doğrusu yapılan ve dünyadaki başka birkaç ülkede daha aynı anda denenen bir frekans cihazı Sinop'ta denenmişti. Bu olay kapatıldıktan 4-5 ay sonra, yani 17 Aralık 1991 yılında Florida'da Cape Canaveral üstünde garip bir olay yaşandı. O da şu: Bir yeni krater fark edilmişti. Orada yeni bir krateri fark eden, ismini vermeyeceğim, önümde yazıyor da isminin önemi yok o kişinin kim olduğunu. Cape Canaveral üstünde görevli olan işte bu astronomlardan birisi. Yani orada görevli bu işleri yapıyor işte gelen uydu görüntülerini tarayanlardan birisi. Diğer arkadaşlarının veya diğer yetkililerin fark edemediği bir detay. Bir yepyeni krater fark etti. Bu kraterin araştırmaları sonucu aynı gün içinde, yani araştırıyor, hiçbir şekilde fark edilmediğini ve isminin olmadığını görüyor. Ve burada şöyle bir özellik var. Eğer siz bu şekilde yeni bir krater fark ederseniz buna isim koyma hakkına sahipsiniz. Ve dolayısıyla buraya bir isim koyuyor. O isim ne biliyor musunuz? Sinop. Sinop ismini koyduktan sonra büyük bir gururla böyle bir krater fark ettiğini Mars'ta ve bu kratere Sinop ismini koyduğunu yukarıdaki amirlerine bildiriyor, daire başkanına ve dolayısıyla bir övgü, bir takdirname almayı şey yapıyor, hayal ediyor. Ancak öyle olmuyor. Yukarı çağrılıyor ve kendisine bu ismi neden koyduğu soruluyor. Ve kendisi de gayet saf biçimde, yani önümde yazıyor, söylemiş olduğu şu: o anda aklıma gelen ilk isimdi Sinop. Peki Sinop'u nereden biliyorsunuz diye sorduklarında garip bir cevap veriyor. Bir frekans cihazından bahsederek bir dönem yapılmış bir frekans cihazının Sinop'ta etkileşime girdiği yönünde bir bilgi almıştım ve bana çok gizemli, bir o kadar da ilginç gelmişti. Bu nedenle Sinop krateri de benim tarafımdan fark edildi, kimse tarafından fark edilmeyen gizemli bir krater olduğundan ben bu ismi koymayı uygun buldum diye safça bir açıklama yapıyor. Bunun üzerine kendisine bir şey söylenmiyor. Hatta teşekkür ediliyor ve kendisinin işinin başına dönmesi isteniyor. Yaklaşık bir saat sonra garip bir olay daha oluyor. FBI'dan gelen 3 kişi, 3 yetkili içeri giriyor ve bu şahsın başına dikiliyorlar. Adını soyadını soruyorlar. Yani siz misiniz diyor. Evet diyor. O anda yetkili kimse yok. Yani o üstte görevli hiç kimse yok. Sadece o 3 kişi gönderiliyor oraya. Kartlar çıkartılıyor ve FBI kartları çıkartılıyor. Tutuklusunuz deniyor. Adam ne olduğunu bile anlayamıyor. Ne olduğunu anlayamıyor. Suçum ne diyor? Hani benim ne yaptım? Bunu hani sizi götürdüğümüz merkezde açıklayacağız anlamında bir açıklama yapılıyor. O sırada Bu konuyla ilgili olan daire başkanı ve yardımcısı da olayı seyrediyor. Şahıs tutuklu biçimde giderken o üç kişinin arasında çaresizce daire başkanına bakıyor. Yardım etmesi amacıyla daire başkanı sadece buz gibi bakışlarla kendisini uğurluyor. Gereken ifadeyi vermelisin diyor. Gittikten sonraki konuşma da şu arkadaşlar. Daha doğrusu bu bana iletilen çok özel bir bilgi, yani bir istihbarat görevlisi tarafından, çünkü elde edilmiş bir bilgi bu. Dışarıda sızdı yani, çok da hani şöyle anlatayım. İlgili yerlere sızan bir konuşma. Başkanın söylediği şu. Bu ismi koymakta zaten bu cezayı hak etmişti. Olay burada kapanıyor. Peki neden Sinop ismini koyduğu için o şahıs tutuklandı ve neden Sinop'ta o deney yapıldı? Çünkü Sinop şu anda da hani bildiğiniz şu en son çıkan Tayfun füzesi benzeri bütün füzelerin, hatta şu an adını duymadığınız, henüz daha piyasaya çıkarılmayan ama çıkarılacak olan Yıldırım füzesinin de denendiği ildir. Yani orada bütün gizli çalışmalar, bütün gizli deneyler Sinop'ta yapılır. Askeri, Türk askeri anlamında orada yapılır. Amerika için de Sinop'un ayrı bir önemi vardı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri de kendi gizli silahlarını, ölümcül silahlarını işte o boş arazilerde, insanlar üzerinde değil ama boş arazilerde, belki de hayvanlar, belki orman, bitkisi ve tarım üzerinde fazlasıyla kapatılana kadar denedi. Şu an yok o üs. Ama orada bir NATO üssü var hala. Onu da belirtelim. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Sinop'a yaptığı kötülük, arı ırkını yok etmekle birlikte aslında insana nasıl zarar vereceğini de bir şekilde hesaplamış oldular. Yani ya da sonuçlarını gördüler. Tabii bize açıklanmadı. Bu bir. İki, tarım alanında o dönemden bu yana tarım alanında ki yemyeşil bir yer, çok bereketli topraklar, Sinop inanılmaz bir zarar gördü. Üretim oldukça düştü ve bunun sebebi uzun yıllar açıklanamadı. Ne olduğu açıklanmadı çünkü İl Tarım Müdürlüğü'nün bilgisi sınırlı. Hani bu konuda bir frekans çalışması konusunda eğitimli bir yer değil orası, tarımla ilgili bilgilere sahip. Bu konuda devlet tarafından o dönem gündeme getirilmediği için tarım da çok büyük zarar gördü ki orada yaşayan doğal hayatta zarar gören hayvanlar ki özellikle belli türlerin oldukça etkilendiği, üremelerinin durduğu, hatta yok oldukları yönünde çok ciddi raporlar tutuldu. Sinop Bu nedenle adı çok duyulmayan, aslında ülkemizde zaman zaman silah denemeleriyle özellikle son dönemde gelmeye başladı gündeme. Çok gündeme gelmeyen, çok sessiz, sakin, yavaş bir kent. Yani onu da söyleyebilirim. Yani büyük kentlerde alıştığımız o gürültü, patırtı, hızlı akışın yerine zamanın yavaşladığı, hatta yavaş kent olarak seçilen dünyadaki ender kentlerden biriydi. Ama ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti'nde ve özellikle Sinop'ta bu tür korkunç deneyler yapıldı. Şu an var mı derseniz hayır. Çünkü 2008'den sonra Türkler kendi yazılımını Türk devleti geliştirdikten sonra Amerika Birleşik Devletleri o üssü boşaltmış olsa da NATO üssünde zaman zaman yapılan bir takım deneyleri bizim havalanan F-16'lar yeni yüklenen yazılımlarla etkisiz hale getirdi. Veya şimdi şu dönemde de şeyler kullanılıyor. İHA'lar. Bu İHA'lar yazılımlara sahip, aynı şekilde yükselen frekansları engelleme özelliğine sahip. 2005 yılında öldürülen Hüseyin Başbilen bunun için öldürüldü, intihar etti demişti hani yazılımcı. Aslında öldürülme sebebi, ben öldürüldü diyorum, intihar etti demiyorum. Yani intihar etti, raporlar öyle tutuldu o dönemin FETÖ'cüleri tarafından. Ama işin gerçeği şu ki o da bu yüzden etkisiz hale getirildi. Çünkü Amerikan yazılımlarını etkisiz hale getirmek için bir yazılım geliştirmişti. Türk uçaklarına yükleniyordu. Ayrıca da Amerikan yazılımından kurtulması için F-16'ların Türk uçaklarına, F-16'lara yazılım üreten grubun aynı zamanda da başındaydı. En etkili ismiydi. İşte dediğim gibi bir intihar raporuyla hayatına son verildi. O dönem biliyorsunuz çok sayıda bilim insanımız, yani yaklaşık Isparta uçağını da sayarsak orada ölen 6 kişiyle birlikte 17 tane bilim insanı kazalar ve intiharlar, garip garip intiharlar ve kazalar nedeniyle hayatını kaybetti. Çok garip yıllardı. 2017 yılına kadar bunlar hep gerçekleşti. Daha sonra durdu. Ama bu olaylarda bir karanlık kutu olarak Türkiye tarihindeki yerini aldı. Karanlık kutuyu özellikle kullanıyorum. Çünkü hala karanlıkta, hala aydınlatılamadı. İyi akşamlar diliyorum.